Abi bir dönem daha bitti. Zaman nasıl su gibi akıp geçiyor değil mi? Bir bakmışsın yaz tatili gelmiş. Bir bakmışsın askere gidiyorsun. Bir bakmışsın yaşlanmışsın. Arkadaşlar kötü enerji olarak söylemiyorum fakat zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Ben bile yirmi bir yaşına gireceğim. Ama sadece sonuca bakın. Eğlenmenize bakın. Güzel vakit geçirmeye bakın. Sonuçta dünyaya bir kere geliyorsunuz arkadaşlar. Kardeşim bir arkana baksana. Dört canım var, nereye geliyorsun? Kafana bir tatlı bir yumruğu yiyeceksin bence. Tamam, kestim. Hayatınızda böyle merak ettiğiniz şeyleri yapın arkadaşlar. Ne bileyim mesela buz kayağı mı yapmak istiyorsun? Yap abi. Tabii kötü alışkanlıklardan bahsetmiyorum ben. Aranızda yanlış anlayanlar da olabilir. Ve klasik bir şekilde bu konuyu zaten biliyorsunuz. Sizlere ne soracağım tahmin edin. Tabii ki de arkadaşlar ortalamalarınızı soracağım. Hangi belgeyi aldınız? Kaçıncı sınıfsınız? Bunların hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Bu adam laglı. Bir dakika. Bak adamın internetine bak. Ben arkadaşlar ortaokulda full takdir almıştım. Lisede sadece on birinci sınıfta bir kere teşekkür alamadım. Geri kalanın hepsi teşekkür. Teşekkürde neden alamadım söyleyeyim mi? Bizim edebiyat hocası vardı. Hani bir kere ben defterimi kaplamamıştım. Sanki ilkokulum. Hani ben çocuk değilim arkadaşlar. Hocaya anlatıyorum, diyorum ki kitap kabım yırtıldı diyorum. Hani gece yırtıldı diyorum. Sabahları kırtasiye kapalı diyorum. Anlamıyor beni. Ve beş eksi yedim. O da yirmi beş puan yapıyor arkadaşlar. Oğlum bu oyuncular ne oluyor arkadaşlar? Ben bir şey anlamadım gerçekten ya. Hemen kesmemiz lazım da nasıl yapacağız hiç bilmiyorum bunu. Bir şey olmuş oyuna. <laughs> Herkeste bir şey var bugün. Bak inanmayacaksınız, kırk dokuzda kaldı benim edebiyat ortalamam. Hoca yüzünden arkadaşlar ben telafi sınavına girmiştim. Tam kıl payı ile elli aldım. Geçtim çok şükür. Tabii ben kaç sene önce anlatıyorum arkadaşlar. Ok mu aldım be? Yapma be onu. Önüne bakacağım mı? Kanka iyi misin? Abi rek diyeceksin şimdi. O yayı alırım. Bir yerine. İşte ondan sonra da pandemi girdi arkadaşlar. on birinci sınıfın ikinci dönemi olması lazım. on ikinci sınıfta da aynı şekilde pandemi vardı. İki sene biz okula gidemedik. Bir şey öğrenemedik. Sonra ben sınava girdim, bir şeyler oldu. Vallahi gerisini hatırlamıyorum ben. Ha, uzaktan eğitimle bir hiçbir şey anlaşılmaz arkadaşlar. Bak kitabı elinde tutmak var. Öyle okumak var. Zevk alması var. Fakat bilgisayar başına hocayı dinlemesi var. Aynı pratiği siz yakalayabilir misiniz? Bana göre arkadaşlar hani uzaktan eğitimle hiçbir şey olmaz. Örnek veriyorum, tahtaya kalkacaksın. O soruyu çözeceksin abi. O tahta kalemini kullanacaksın. Altını çizeceksin. Sayıları böyle belirteceksin ki böyle kavrayacaksın. Bilmiyorum arkadaşlar, tekrardan bir virüs var diyorlar. Okul açılmaya da bilir diyorlar. Fakat hani ben öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Öyle bir şey olmasın zaten. Eğitiminiz gerçekten çok önemli sizin. Ben mesela bir şey öğrenemedim son sınıflarda. Sadece konuya adapte olmaya çalıştım. Gerçekten çok kötü bir şey. Abi niye geliştiniz ya? Güzel bir hareket yapsam sana karşı, yatağını kırdım. Gel önüme. Kesebilir miyim acaba seni? Öldük. Yapma be. Ama seti çok güçlü adamın ya. Belki alırız. Gelsin önüme. Elma ye bir tane. Bloğumuz yok. Ee, git. Git. Tamam kestik. Ha, son bir takım kaldı. Bu arada arkadaşlar bu part birazcık uzun oldu sanırsam. Ben bayağı bir sohbet muhabbet ettim. Buradan ne basabiliyorum? Koruma mı basıyorum? Yok, basamıyorum. Bence bir zıplama akar arkadaşlar. Gene mi ok aldın sen ya? Oğlum sen ne enteresan bir adamsın. Bir dakika, ben sana bakmadan geçeceğim direkt. İç şunu. Koş. Yatağını kıracağım senin. Tam yumruk yay almış. Alsın alsın, hiç sıkıntı yok. Yüksel. Yüksel. Geçtim buraya. Abi yaklaştı. O değmesin bana. O lütfen bana değmesin. Değme! Lan! Geçtim, tamam, çok iyiyiz. Buradan da bir Korumaları bastım abi. Güzeliz şu an. Bu adam hiçbir şey yapamaz bize. Obsiden de yapmışsındır sen değil mi? Bak benim bir taktiğim olacak şimdi. Seni bir anda arkalarsam o yayı iptal etmem lazım ya. Sen çok sorun çıkaracaksın. Bir elma yiyelim arkadaşlar önce. Abi millette oyun zevki yok ya. Böyle oyun zevki olmaz ya. Gider misin aşağı? Oradan vurursa düştüm. Git. Abi ne yapıyorsun? Bekle, aynı yayı ben de alacağım. Bunu sen istedin. Abi acil topla ortaya. O yayın bana değmemesi lazım. Abi ne enteresan oyuncular var ya. Al ben de çektim. Adamın hiç beklemediği bir hamle yapacağım. Geliyor. Görünmez mi oldu bu? Oğlum nereye çıkıyorsun gözünü seveyim. Ye bakayım bunu kafana. Buradan bir hemen geçtim. Tamam. Kafanı çıkar. Gel. Çok az canı var. Tamam yedi okumu. Damage'i de yedi. Nereye çıkacaksın? Şöyle güzel bir güzel bir atış. Abi çok kansersin be sen. Gel. Kafanı çıkar. Sürpriz. Hadi. Abi düş artık. Gel. Abi çok kritik. Ya gerçekten mi ya? İki saattir ben oh be diyor senin ben ananı avradını.